Evet arkadaşlar, bugün çoban matı nasıl yapılır onu öğreniyoruz beyazlarla. İlk önce şahımızın önünü açıyoruz. Karşı takım genelde böyle oynaması lazım. Sonra e, filimizi e, bir, iki, üç, dört, dördüncü kareye oynuyoruz. Sonra e, e, vezirimizi bir, iki, üç, dört, beş, beşinci kareye kadar götürüyoruz. Karşı takım böyle yapacak. Ne yapacağız? Ee, böyle e, bir, iki, üç. Üçüncü kareye geri gideceğiz. Ve sonra arkadaşlar bunu yiyeceğiz. Ee, şey olacak. E, şahmat edeceğiz. Çünkü burayı yese olmuyor. E, yine şah olur. E, buraya götürse gene olmuyor. O yüzden o yüzden çoban matı budur.